Şansı. Kaleci de oyundan düştü. Kale boş. Vatsi gidiyor. Vatsi vuruşunu yaptı. Gol! Çok değişik anlar yaşandı. Kaleci oyundan düştü. İzliyorsunuz. Burada kaleci oyundan düşmüştü. Vatsi vuruşunu gerçekleştirmişti. Fakat oyuna yeni giren kaleci hızlı olamamıştı. Ve Sakaryaspor 1-0 önde. Şimdi Cosmo Rayleigh aradan düşündü, arkadaşını geçmedi. İkinci pozisyon. Havadan düşündü, pasını önüne doğru çok güzel. Whitesy vurdu, son anda kaleci. İnanılmaz çıkardı. Whitesy önüne çok güzel almıştı topu. Vuruşunu yaptı. Üstünü yakaladı. Orta geldi şimdi içeri doğru. Defansın müdahalesi var. Uzaklaştırılan topta topun sahibi vuruşunu yaptı. Kaleci inanılmaz çıkardı. 90'a giden topu inanılmaz çıkardı orada. Geriye oynanan top şimdi bir atak şansı mı daha derken defansın araya girdiği topta şimdi atak şansı Sakaryaspor için. Diyor Sakaryaspor, Vatsi, Vatsi, Vatsi diyor. Vatsi atıyor, 2-0 oluyor. Burada görüyorsunuz defansın inanılmaz bir hatası. Vatsi'nin önüne düşen topta birebir pozisyonda golü atıyor Vatsi. Durum 2-0 oldu. Dakika 4'te. Riske girmedi, geriye oynadı. Kalecisine kadar. Sol kanatta arkadaşını gördü. Caysev. Sağ kanatta topu alan Beyto. Şimdi sol kanada oynadı. Sol kanatta içeri doğru yöneldi. Çekti topunu. Vuruşunu yaptı. Kaleci rahatlıkla aldı topu. Üstüne gelen şutta hata yapmıyor. Girdi şimdi Eskişehirspor'un gol şansı. Pide ilerliyor. Pide pasını verdi önüne doğru. Gol şansı vurdu. Son anda kaleci inanılmaz çıkardı. Sağ köşeden sert şut. Şimdi orta geldi. Defansın müdahalesi var. Seken topta Eskişehirspor oyuncular karşılıyor. Bir vuruş ve gol! İnanılmaz bir gol. 40 metre öteden vurdu.
Burada korneri kullanmışlardı. Seken topta Leroy topu aldı. Uzaklardan vurdu. Durumu 2-1 yaptı. Yine Eskişehirspor'un hata gerçekleşiyor şu anda. Pas tercihini oradan yana kullandı. Taca çıktı şimdi. Caysev. Güzel döndü Caysev. Ortada arkadaşını gördü. Dokunamadı topa. Kozmo Reyli. Boşta kalan topu aldı. İlerliyor şimdi topla beraber. Ceza sahası uzaklarından bir vuruş kalecinin üzerine gitti. Çok rahat kontrol etti kaleci. Anadolu derbisinde dakika 7. Durum 2-1. Sakaryaspor bulduğu iki golle avantajlı durumda. Şimdi sol kanada mükemmel pas. Offside yok. İçeri yöneldi, vurdu. Son anda kaleci, seken top. Whitesy yine kaleci. İnanılmaz çıkardı. Whitesy bir değişiklik hakkını kullandı Eskişehirspor takımı. Şimdi Cosmo Reyli. Cosmo Reyli. Cosmo Reyli uzaklardan denedi. Az farkla dışarıda. Kanattan içeri ortasını açtı. Aradan geçen topta karşı karşıya direkten döndü. İnanılmaz pozisyon. İnanılmaz pozisyon, direkten döndü. Direğe çarpan topta top ağlarla buluşmadı. Şimdi tekrar Eskişehirspor hata gelişiyor. Caysev içeri baktı. O vuruşunu yaptı seken topta. Topu alamadı orada Beyto. Seken topta topu alsaydı tehlike olabilirdi. Beyto sol kanada, Caysev sağ kanada geçti. Değişiklikler bu şekilde. Burada da görüyorsunuz. Şimdi Batu. Batu Kozmo'ya doğru oynadı Kozmo. Kozmo sağ kanattaki arkadaşı Whitesy'yi gördü. Whitesy. Whitesy içeri yöneldi. Whitesy vuruşunu gerçekleştirdi. Uzak direğe doğru ama top dışarıda.
Uzaklardan denemişti. Ceza sahasının staminası bitti. Topa sahip olamadı Kozmo. White ile oynadı White Sea. White Sea iki kişi önünde. Topla beraber pasını aktardı. Kozmo! İnanılmaz pozisyon kaçtı. Önünde kalmıştı White Sea. Orada havadan mükemmel bir pas atmıştı Kozmo'ya doğru. Ama Kozmo. Şimdi Batu. Batu aradan Kozmo'yu düşündü ama Kozmo için çok hızlı bir top. Kaleci açıldı. Sol kanada oynadı şimdi Beyto. Yanındaki arkadaşını düşündü. Ama geçmedi. Şimdi defanstan inanılmaz bir hata geldi White Sea. White Sea vurdu. Son anda kaleci. İnanılmaz çıkardı mı kaleci. Reishiva birebir pozisyonda White Sea'nin şutunu çıkardı. Topta top ağlarla buluştu. Gol. Eskişehirspor kazandı. 3-2 Eskişehirspor kazandı. Burada Caysev iki kişi arasından inanılmaz sıyrıldı. Ardından vuruşunu gerçekleştirdi. Kaleci topu elinden kaçırdı. Ardından seken topta topu ağlarla buluşturan Beyto. Maçın kazananı Eskişehirspor oluyor. Maç penaltılara gitmedi ama uzatmalarda Eskişehir golü buldu ve maçın kazananı oldu.